Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir tatlı yapacağım. İnanın bana beş dakikada muhteşem bir ıslak kek olacak. Hiçbir bulaşığımız olmayacak. Böyle tavamızda hepsini karıştıracağız ve tavada da pişireceğiz. Muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Hemen misafiriniz geleceği zaman, ya canınız tatlı istediği zaman iki dakikada bunu halledip pişirip tüketebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir adet yumurtamı e, pişireceğim tavamın içerisinde karıştırdım. İçerisine yarım çay bardağı şeker koydum. Hemen şekerle yumurtayı şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Şimdi yine yarım çay bardağı da süt ekliyorum içerisine. Yine karıştırıyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağımı ekliyorum. Yine bunları şöyle güzelce bir karıştırıyorum. İçerisine şöyle bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. üç yemek kaşığı da un ekliyorum. iki, üç yemek kaşığı un. Bir paket vanilya. Bir paket de kabartma tozu. Ben bu tarifi yaptıktan sonra arkasından daha sonra e, glutensiz beslenenler için bu tarifi glutensiz beslenenler için de uygulayacağım arkadaşlar. İnanın bana ben bunu mısır unuyla da denedim. E, glutensiz beslenen arkadaşım için yaptım. Bayıldı. E, hemen onun için de e, glutensiz beslenen arkadaşlarımız için de bu tarifi tekrar paylaşacağım arkadaşlar. Hepsi bu kadar tatlımızı. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Bütün malzemelerimiz iç içe girinceye kadar böyle çırpıyoruz. Karıştırdıkça zaten üzerinde köpükçükler oluşuyor arkadaşlar. Ee, normal kek kıvamına geldi. Yumurtalarınızın büyüklüğüne göre değişebilir un miktarı. Eğer yumurtanız büyük bir yumurtaysa dört kaşık un da eklemesi yapabilirsiniz. Evet, kekim hazır. Şimdi bunu altını kısacağım. Ocağıma kapağımı da kapatacağım. Altını da kısacağım ve ocağıma pişmek üzere gönderiyorum.
Şimdi kekimiz pişerken biz de üzerine sosunu yapıyoruz. Bunun için bir su bardağı sütü kaynattım arkadaşlar. Sütün sıcak olması gerekiyor ki içine attığım çikolataların erimesi için. İçerisine iki tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da kakao koyuyorum. Bunları şöyle bir karıştırıyorum. Sütümüzün sıcaklığıyla erimesi için şöyle beş altı parça içerisine çikolata koyuyorum. Zaten sütün sıcaklığıyla çikolatalarımız birazdan eriyecek. Güzelce bunu karıştırıyoruz. Kekimiz pişer pişmez de üzerine gezdireceğiz ve, ve muhteşem bir ıslak kek olacak. Hemen size kekimi de göstermek istiyorum bu arada. Şimdi kapağımı çıkardım. Bakın kekimi kontrol ediyorum. Şöyle bir bıçak batırdım ve bıçağımda kek kalmamış gördüğünüz gibi. Kekimiz pişmiş, pişmiş. Hemen şimdi kekimi de kapatıyorum altını ve sosumu dökeceğim. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. Zaten bakın sünger gibi hemen çekti. Şimdi balkona veya bu dolaba kaldıracağım. Biraz soğuyacak. Soğuduktan sonra da sunum yapacağız arkadaşlar. Evet, tavada ıslak kekimiz hazır arkadaşlar. Bakın şöyle biraz da yakından göstereyim. Bildiğiniz brownie kek oldu. Yumuşacık. Şöyle size bir de göstermek istiyorum. Bakın içi e, tel tel ayrılmış bir şekilde muhteşem bir e, brownie kek yaptık tavada beş dakikada. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.
Ben.